Hadi sen de söyle şarkını bizimle. Hadi sen de söyle şarkını bizimle. Üf ya, ben dans etmekten çok yoruldum ama yeter artık. Ben de artık piyano çalmaktan... Ee, yok bir şey yok bir şey. Yoruldum. Ben de şarkı söylemekten yoruldum. Aa, bakın birkaç kişi falan geliyor. Ay duydun mu duydun mu? Şey şurası dünyanın en güzel müzik okullarından birisiymiş, kurslarından. Gerçekten mi? Gidelim mi? Tabii hadi o zaman ilerleyelim. Şey şey e, merhaba e, şey şey e, biz bu okulda biraz böyle dolaşmak falan istiyoruz da yani izin verebilir misiniz? Aha, şey tabii ki de e, izin veririz yani, istiyorsanız oyna, istiyorsanız oynamayın, İstiyorsanız sizi birazcık gezdirebilirim. Aa, tabii tabii olur, bir e, birazcık gezdirin. Tamam o zaman hadi gelin. Hmm, hmm. Demek ki şu iki afacan bu güzel okula gidecekler. Bu okul benim olacak. Tek bir mektupla. Bakalım şu postanın olduğu yerde neler var. İlerleyelim bakalım. Wow, içerisi ne kadar güzelmiş. Hadi bakalım bakalım. Burada neler var? Ah, sığmıyorum. İşte. Ha? Merhaba sevgili köpek. Şey merhaba sevimli Ay, köpecik. Ee, bakayım ya. Üf üf, bir türlü olmuyor ya. Bir türlü yapamıyorum. Ah. Aa, neyse biraz uyuyayım. <laughs> Şimdi her şeyi mahvedeceğim. Ah! Seni şuradaki yatağa yatıralım. Birazcık uyu hanımefendi. <laughs> Hı? Bir dakika. Ne olmuş orada? <laughs> Tabii ki. Ee, yani ben şimdi gidip hemen şey çağırıp geliyorum Elsa'yı. Siz burada beni burada bekleyin, tamam mı? Tabii ki de bekleriz. Biz o zaman biraz sohbet ederiz. O, tabii tabii yani. Şöyle siz geçin. Ay düştüm ben yine ya. Üf, bu burnuna pis pis kokular geliyor bu arada. Sanki yabancı birisi var. Yo ne alaka? Bize birazcık daha şu okuldan bahsedebilir misiniz? Evet evet bahsedin siz ikiniz. Şu kız da gitsin. Tamam ben gidiyorum. Eyvah kız geliyor. Hemen ışınlanmalıyım.
Ee, kapı neden açık? <gasps> Dur bir dakika, ne oldu? Yoksa düşündüğüm şey mi? Aa, burada ne olmuş böyle? Aa, Elsa? Aa, Elsa yok. Aa, Maviş hala uyuyor. Aa, şurada mektup var. O ne öyle? Diyor ki artık bir dükkanın sahibi ben olacağım. O kız artık yok. Bu arada yukarıda uyuyor. Haberin olsun. Bu dükkanın sahibi artık benim. Siz olmayacaksınız. Yakında gel gelecek. Sizi de mi yok edeceğim? Ne? Olamaz. Arkadaşlar arkadaşlar. Zek. Ne oluyor ya? Üf. Size şu mektubu okutmam gerekiyor. Hangi mektubu? Evet, ne yazıyor burada? Durun ben okurum. Yazıyor ki ee, bu dükkanın sahibi artık ben olacağım. Bu arada yukarıdaki kız uyuyor. Hangi yukarıdaki kız ya? Elsa. Onu bulamadım. Yukarıda uyuyormuş. Neyse uyusun kız. Sonra ne diyor? Artık burası benim evim. Ee, benim dükkanım. Ben sahip olacağım. Siz de yakında teker teker yok olacaksınız. Ha!